Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda matematik diline çevireceğiz sözel ifadeleri. Sözel durumlara uygun denklemleri kurarken bilinmeyenlere harfler ya da semboller verilerek matematik diline çeviriyoruz arkadaşlar. Matematik diline çevirmeden kastımız e, denklem şeklinde yazabilmek. Şimdi gelelim ilk örneğimize bakalım. Bir sayının iki katının on eksi. Şimdi bir sayı. Sayı dediği bize nedir arkadaşlar? Şöyle maviyi açalım. Evet, sayımız o bir sayı x olsun diyeceğiz. Ya da a diyebilirsin, kare diyebilirsin, b diyebilirsin. Sana kalmış ama biz daha çok tabii artık x ifadesini kullanıyoruz. Sayımız x olsun. Sayımız x olduktan sonra iki katının beş eksiği diyor ya. iki katı. iki katının beş eksiği ne olur arkadaşlar baktığımız zaman iki ile çarpılır iki x, sonra da beşin çıkarılmasıdır değil mi? E burada da denklemi kuralım diyor. Denklemimiz ne olur o halde? Denklemimiz iki x eksi beş. Bakın bir sayının iki katının on eksi yirmidir. Neye eşitmiş aslında? yirmiye eşitmiş. Yani biz burada bu denklemleri Biz burada bu denklemleri daha sonra çözeceğiz. Şu an sadece denklem kurmaya bakıyoruz. Şimdi gelelim diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuzda bir sayının altı fazlasının yarısı on beştir diyor. Sayımıza ne diyeceğiz? Sayı eşittir x olsun dedik. Bu sefer ne diyor bize? altı fazlasının yarısı diyor. altı fazlasının altı fazlasının yarısı. Ne demek bu? X artı altının yarısı ikiye bölmek demek. Şimdi denklemimizi kurabiliriz. Denklemimiz x artı altı bölü iki neye eşitmiş aslında? on beşe eşitmiş diye düşünebiliriz. Sonra biz bunların denklemlerini birlikte kurmaya çalışacağız. Şimdi gelelim örneklere bakalım. Aşağıdaki ifadelere ait denklemleri yazınız demiş bize. Yazalım birlikte. Ali'nin sekiz yıl sonraki yaşı. Şimdi Ali, Ali'nin yaşını biliyor muyuz biz? Ali'nin yaşı ne olsun? X olsun. Şimdi Ali'nin yaşı X olursa eğer sekiz yıl sonraki yaşı ne olur? X artı sekiz. Neye eşitmiş? yirmiye. Yani aslında denklemimizi kurmuş olduk. Cebimdeki para. Şimdi ben cebimdeki parayı biliyor muyum? Bilmiyorum. X olsun.
sekiz T L eksiği. E sekiz T L eksiği nedir? X eksi sekiz. Neye eşitmiş? yetmiş ikiye. Denklemimizi bu şekilde kurmuş olduk. Elimdeki ceviz sayısı. Şimdi elimdeki ceviz sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. X. Çeyreği. Çeyrek ne demek? dörde bölmek demek. X bölü dört. Neye eşitmiş? on beş. Bakın denklemimizi tekrar kurmuş olduk. Bir miktar elma. Bir miktar elma. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir miktar elma. X. beş katı. X çarpı beş. Bakın X çarpı beş ile beş çarpı X aynıdır. beş x yazmak daha güzel geldi bana gözüme. X çarpı beş demektense beş x demek daha kolay. beş x on beş kiloymuş. Yani beş x neye eşitmiş? Aslında on beş kiloya eşitmiş. Bir sayının iki katının üç fazlası. Şimdi bir sayı, o bir sayıyı bilmiyorum, x. İki katının üç fazlası neye eşitmiş? on ikiye. Evet, bu şekilde kurmuş olduk. Bilyelerimin dört fazlası. Bilyelerim nedir? X'tir. dört fazlası x artı dört. Sonra bunun beş katı. Bakın çarpı beş yapamam. Böyle yaparsam ne anlaşılır? X artı yirmi anlaşılır. Bu da benim işime gelir mi? Gelmez. Dolayısıyla ben buraya mutlaka parantez koymalıyım. Neden parantez koymalıyım? Bu ifadeyle şöyle düşünün. Mesela e, bilyelerim üç tane olsun. üçün dört fazlasının beş katı. Ne yaparsın? yedi çarpı beş otuz beş dersin. Ama üçün dört fazlasının beş katı dedin diyelim ki. üç artı yirmi ne çıkar? yirmi üç çıkar. Bilyelerimi daha az bulurum değil mi? Mantıken yanlış olduğu buradan da belli olur. Şunu silelim. Bu örneği silelim. Şimdi o zaman ne yapacağız biz burada? Biz burada ne yapmalıyız? Fazlasının aldıktan sonra parantez çektik. Sonra beş katı neye eşitmiş? yirmi beşe. Bu şekilde denklemimizi kurabiliriz. Paramın yarısı. Paramı biliyor muyum? Bilmiyorum. X. X'in yarısı x bölü iki. Sonra on T L eksi eksi on neye eşitmiş? kırka. Bunu da bulduk. Ardışık iki sayı. Şimdi ardışık iki sayı ne demek? Küçük sayıya ne diyelim burada? Küçük sayıya x diyelim. E şimdi iki sayı var. O zaman biri de büyük. Biri küçükse biri büyük olacak değil mi? E ardışık ne demekti? Ard arda gelen, birer birer büyüyen. Mesela üç, beş, üç, dört, beş. Mesela on, on bir, on iki. Mesela yüz, yüz bir, yüz iki. Bunlar hep ardışık oluyor değil mi? Ard arda geliyorsa büyük sayıda x artı bir olur mantıken. Bu iki sayının çarpımı diyor. X çarpı x artı bir eşitmiş otuza. Kitaplarımın sayısının üç katı ile dört katının toplamı. Şimdi ben kitaplarımın sayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. X'in üç katı üç x. Sonra dört katı dört x. Bunların toplamı neye eşitmiş? kırk iki. Mantığımız bu olacak arkadaşlar. Bir sayının Bir sayının yedi katının sekiz fazlası. Şimdi bir sayı diyor yine. Bir sayı x. Sonra yedi katı diyor. yedi x. Sonra sekiz fazlası diyor. Artı sekiz. Aynı sayının aynı sayı dediği tekrar x. beş katına eşittir. Eşitmiş beş x'e. Mantığımız her zaman bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde ne demiş? Hangi sayının dört eksiğinin yarısı? Hangi sayı? Sayıyı biliyor muyuz biz? Sayı eşittir. Hemen x dedik. dört eksiğinin yarısı. dört eksiğinin yarısı. Ne olur? X eksi dört yarısı ikiye bölmek olur. Aynı sayının üç katı. Ha, üç katı ne olur peki? Aynı sayının üç katı üç x. Eşittir diyor. Bunlar birbirine eşitse x eksi dört bölü iki neye eşitmiş? üç x'e. Denklemimizi bu şekilde bulmuş olduk yani. Gelelim diğer örneğimizi inceleyelim. Hangi sayının üç katının çeyreği on beştir demiş bize. Hangi sayı? Hangi sayı bilmiyorum. X. üç katı. üç katı nedir? Şöyle yapalım. üç katı üç x. Sonra çeyreği diyor. üç x'in çeyreği olacak. üç x bölü dört. Neye eşitmiş? on beşe eşitmiş. Yani denklemimizi bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. Gelelim diğer örneğimize bakalım ve son örneğimize videodaki. Ayşe Fatma'dan sekiz kilo daha ağırdır. İkisinin ağırlıkları toplamı doksan altı kilo olduğuna göre Fatma'nın ağırlığını veren denklemi bulalım. Şimdi bir Ayşe, bir de Fatma. Ne demiş bize? Ayşe Fatma'dan sekiz kilo daha ağırdır. Fatma'dan daha ağırdır. Fatma'nın kilosuna ben x dersem Ayşe daha ağır ya. X artı sekiz kilo olmaz mı? Bunların ağırlıkları toplamı doksan altı kiloymuş. X artı sekiz ile x'in toplamı neye eşitmiş? doksan altıya. E, bulduk mu denklemi? Bakın denklemi bulmuş olduk. Şimdi bu denklemleri tabii ki de böyle bırakmayıp çözeceğiz. Şu an sadece bu videoda matematik diline çevirmeyi gösterdik. Diğer videoda denklemleri çözmeden başlıyoruz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.